Arkadaşlar, ben Aras. Kanalımı yeni kuruyorum. Ee, o yüzden bir kan tan kanal tanıtım videosu yapayım dedim. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kimseyle bir yarışcılığım falan yok. Ee, yani kaç abone falan olursa olsun, bir abonem bile olsun bu kanalı devam ettireceğim. Ondan sonra size layık olması için devam edeceğim yani. O yüzden e, size saatlerini falan söyleyeyim. E, altıda ve yedide video gelebilir. E, yani, yani sesler geliyorsa özür dilerim. Hemen geliyoruz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. E, iki video çekeceğim dedim. Bugün e, saatler biraz kötü oldu ama yani saatlerin ayarını yaptık ama bugün olmadı. Ee, birazdan birkaç saat sonra tek ikinci videomuz gelecek. Hatta arkadaşım Kayra ile onun da kanalı olacak. Ee, yani o yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın. Bay bay.